Değerli spor severler, Tek Pota Lise 2024'te çeyrek finallerin 3. maçı olan Kaya Bayazıtoğlu Anadolu Lisesi Çözüm Koleji maçına hepiniz hoş geldiniz. Maçın hakemleri Nami Sunay Soydan ve Eren Öztürk. Masa görevlileri Berna Ekmiş ve Mine Mihrican Kambur. Takım kadroları Kaya Beyazıtoğlu Anadolu Lisesi 7 numaralı formasıyla Hasan Ege Dönmez, 10 numara Yiğit Öztürk, 13 numara Ahmet Samur ve 15 numara Deniz Taşdemir. Öğretmen Sayın Faruk Arslan. Ve şimdi de Ankara Çözüm Koleji kadrosu 3 numaralı formasıyla kaptan Selahattin Coşar, 28 numara Ahmet Mert Korkmaz, 34 numara Arda Cevahir ve 44 numara Efe Sevim. Öğretmen Sayın Burak Giray. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Tek Pota Lise 2024'te final günündeyiz. Finallerde çeyrek final maçlarının üçüncüsünde Kaya Bayazıtoğlu Anadolu Lisesi Ankara Çözüm Koleji ile karşı karşıya geliyor. Kırmızı renkli forma Kaya Bayazıtoğlu Anadolu Lisesi ve Yiğit'le de sayıyı buldu. Yiğit, Ahmet ve Deniz üçlüsüyle sahada, beyaz renkli formayla ise Ankara Çözüm Koleji Selahattin, Arda ve Efe üçlüsüyle sahada. Yiğit de ilk sayıyı buldu Kaya Bayazıtoğlu Anadolu Lisesi. Şimdi dış şut isabetli değil, Ahmet'ten geldi. Rebound Arda'da kaldı. Arda içeri zorladı, ters ünitede isabeti buluyor Deniz'in savunmasında. Şimdi Ahmet bir kez daha dış şut deniyor. İsabeti buldu Ahmet. 3-1'e getirdi. Arda ikili oyun. Selahattin içeride, bir fake, iki fake. Atış isabetli değil. Yiğit alamadı reboundu. Selahattin reboundu aldı, basket faulü buldu. Takımın skorer ismi, kaptanı Selahattin. İlk pozisyonda atış isabetli olmadı ama kendi reboundunu aldı. Sonra da basket faulü buldu. Şimdi çizgide. Tek atışı da isabetli. 3-3'e getirdi skoru. Ankara Çözüm Koleji. Yiğit dipten bir dış atış isabeti bulamadı. Şimdi Arda ile Selahattin ikili oyun. Arda dışarıda. Efe top istedi. Arda şutu kullandı. Girmeyen topun reboundu Efe'de kaldı. Efe içeriden bitirdi. Sol omzu üzerinden döndü. Sağ el hook atışı Panya'dan sayıyı buldu. Şimdi floater. Ahmet'ten girmeyen topu Efe aldı reboundu. Selahattin'e çıkardı. Dış atışta isabeti buluyor. Bir salise sanki geç kaldı orada Ahmet savunmada. Selahattin hemen dış atışı gönderdi. Şimdi Ahmet onu cevap niteliğinde dış atışı isabeti değil. Efe'den box out geldi. Reboundu aldı Arda. Tepeden o da dış atış gönderiyor. İsabeti değil. Deniz aldı reboundu. Şimdi Efe. Yiğit. Yiğit'in dış atışı isabetli. Kaya Bayazıtoğlu Anadolu Lisesi'nde Yiğit'le tutunma yaşıyor. Selahattin'in atışı isabetli değil. Yiğit aldı reboundu. Şimdi Ahmet. Onun dış atışı isabeti bulamadı. Efe reboundu zorlukla aldı. Kaptanı Selahattin'e kazandırdı. Selahattin çıkar çıkmaz yayın gerisinden gönderiyor şutu, isabeti buluyor. Yiğit birebir oynadı. Ahmet'e şık bir pas. 5 saniye, 4 saniye. Arda'nın savunması var. 3 saniye, 2 saniye. Sürenin farkında, atışı isabetli değil. Selahattin aldı reboundu.
Şimdi içeriden Efe ile oynadı. Efe'nin arkasında Yiğit vardı. Deniz şimdi Selahattin'in savunmasında. Eş değiştirdiler. Eşleşmeyi değiştirdiler. Tuttukları adamı matchup'ta. Kaya Beyazıtoğlu Anadolu Lisesi savunmadaki bu rotasyon işe yaramışa benziyor. Deniz aldı reboundu, Ahmet'e kazandırdı. Ahmet'in karşısında Arda var. Yiğit kendini boşa çıkardı. Ahmet tepeden dış şutu gönderiyor. Orada Arda'nın da yakın savunması vardı. Atış isabetli olmadı. 3 dakika, tam 3 dakika geride kalıyor. Yine bol skorlu bir maç. 8-5 önde Ankara Çözüm Koleji Kaya Beyazıtoğlu Anadolu Lisesi karşısında. Efe içeriye pası Selahattin içeriden bitirdi. Kaptan. Şimdi Ahmet'in dış şutu isabeti değil, Efe aldı reboundu. Efe dışarıya çıkmadı. Dışarıya çıkmadı, atışı geçerli ama çizgi dışına çıkmadı. Yiğit aldı. Dışarıdan Ahmet'in şutu isabeti değil. Deniz içeriden bitirdi. Şimdi Selahattin'e pas. İyi savunma geldi Kaya Beyazıtoğlu Anadolu Lisesi'nden. Deniz aldı reboundu. Ahmet. Tekrar Deniz'e çıkardı. 5 saniye, 4 saniye. Orta mesafe floater şut. İsabetli Ahmet. 7. sayıyı buldu. Kaya Beyazıtoğlu Anadolu Lisesi Efe. Deniz'in yakın savunması, faul geldi. Şimdi Arda ile hücum. Ankara Çözüm Koleji Arda omzu iyi araya koydu. Turnike isabeti buldu. İçeriye pas, Yiğit beklemiyordu. Efe pas arası yaptı. Dış atış Efe çok sever forvetlerden ve tepeden atmayı, bu atışı isabetli olmadı. Şimdi Yiğit bir fake Ahmet'e çıkardı. 5 saniye, 4 saniye yakın savunması var Selahattin'in, 2 saniye, 1 saniye turnikesi isabetli değil. Rebound Arda'da kaldı. Arda bir V kat geldi Selahattin'den. Topu aldı. Geriye çekilerek atışı Panya'dan isabeti buluyor. Kaptan hanesine bir sayı daha ekliyor Çözüm Koleji adına. Ayak çizgide Ahmet'in atışı isabetli değil. Selahattin aldı reboundu. 5 dakika 10 saniye var maçın sona ermesine. Bir de dış atış isabeti. 14-7 oldu. Farkı 7 sayıya çıkardı. Şimdi Yiğit. Onun dış atışı isabetli değil. İçeride Efe bomboş. Bir sayıyı da Efe ile buldu. 15-7 oldu. 4 dakika 50 saniye var. Çeyrek final 3. mücadelesinde. İlk maçta Ankara Bilim Koleji, az önce de Mat Bilim Koleji galibiyetle tamamlayıp yarı finale yükseldiler. 15-7 molaya gidiyoruz. Çeyrek final 3. mücadelesinde Kaya Bayazıtoğlu Ankara Çözüm Koleji ile karşı karşıya. Oyuncu değişikliğiyle dönüyor moladan Ahmet Mert Korkmaz oyunda. Çözüm Ankara Koleji'nde Arda kenara gelmiş durumda. Süre bitmek üzereyken Ahmet'in atışı isabetli değil. Şimdi Efe ile hücum. Ankara Çözüm Koleji'nde içeride Selahattin'e pas Ahmet. Onun savunmasında Selahattin içeriden sayıyı buluyor. Şimdi Yiğit'in dış atışı, bu isabetli değil. Bir daha dış atış geldi Selahattin'den, bu atış isabetli değil. İçeride bomboş Efe'nin pası. Ahmet Mert de skor hanesine adını yazdırdı. Yakın savunma, topu çaldı Selahattin. 3 dakika 50 saniye var. Ankara Çözüm Koleji hücumda, Selahattin'in atışı isabetli. Şimdi Yiğit karşılık vermek istedi, girmeyen top. Ankara Çözüm Koleji Efe perdelemeye geldi Selahattin. İçeriye devrildi. Ona gönderilen pas. En son top Selahattin'den dışarıya çıktı. Hücum Kaya Bayazıtoğlu Anadolu Lisesi. Yiğit, onun şutu isabetli değil. Şimdi Ahmet Mert. Dış atışı, onun da dış atışı isabetli. Ve 21. sayı geldi. 21'e 7 kazanan Ankara Çözüm Koleji oldu.